Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'te oynayacağız.
Dura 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 dura.
Ve şimdi ev alacağım. Ev bakacağım. Ay uçuyor. Olimpos'un tapınak evi. Olimpos'ta ev olur mu diyor. Hmm, bakıyoruz evlere part bir. Ya bu ne öyle ya? Hepsi çok pahalı. Fasulye. Bu. Güzel elmas. Acaba tek odalı ev mi alsam? Yok. Tek odalı ev daha pahalı. Bunu alacağım. Ama alamıyorum. <laughs> Para yok.
üç yüz altmış bin sandım.
Para yok. Para yok arkadaşlar. Para yok.
Kala yok. Pala kala.
Ateşli. Hmm.
O yürüyüş ne lan?
Madem para yok. Ne?
O yürüyüş ne lan?
Bu tam benim yürüyüş ve zıplayış. Onu fark ettim. <laughs>
Şüpheli. Bunu böyle zıplayarak.
Of of.
Ben oyun anim ben oyun animasyonumu açtım.
Onun kaykan vardı.
Yürüyor.
Ateş, yalnız bizim aldığımız uçak pahalanmış.
Kaç?
yüz, yüz altmış elmas.
O
Ateşin şaşkınlık seviyesi.
seksen bin elmastı.
Ha?
seksen bin seksen.
Hayır, paraydı normalde. Uçak galiba.
Evet, Allah. Allah bela.
Ne?
Biliyor.
Aa, kirli bir.
Hayır.
Ay ne kadar güzel şeyler var. Bende yok. Hepsi çok güzel. Bende yok. İşte fakirlik. Ben bunu alamıyorum ya. otuz bin istiyor.
Allah.
Acaba on bin alsam. Eyvah, aldım yanlışlıkla.
Neyi? Sen uçak mı aldın?
Zıplayamıyor bu. Ne?
Sen uçak mı aldın?
Yanlışlıkla motosiklet gibi bir şey aldım. Bu ne böyle?
Deli mi?
Hmm. Belli değil. Bu neymiş? Aa, para ucuzlamış. Aha. Su. Su yapıyor. Bunu alacağım. Su. Edaça'da gidiyoruz. Edaça'da bir su.
Aha. Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Onda bunda şundadır. Bunu da alacağım. Bu da güzelmiş. Eçeri geçiyor. Eçeri geçiyor. Enes'imiz sü. Bu ne? Oha. Bakın ne çıkartıyorum. <laughs> Bu neymiş? Değil. O yok. Allah. İstemem ben.
Abla sen yorumlara bakıyor musun?
Valla benim pek yorum gelmiyor Ateş'cim.
Bana da.
E gelmesin ne olacak?
Gelmesini istiyorum. Merak ediyorum yorumlarını.
Arkadaşlar yorum atın bize.
Abone olun.
<laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın.
Ay pek ses sesini duymuyorlar şu an.
Lan niye duymuyorlar?
Oğlum sadece söylüyorum. Ya.
Sen neyden çekiyorsun? Sen neyden çekiyorsun lan? Lan sen ne?
Ateş. Evet geldim, az önce reklam çıktı.
Çıkmadı.
Ateş. Ya boş ver siz kardeşim. Kardeşim birazcık çılgın. Yapma Ateş. Söylerim annesi.
Hadi yersin.
Tövbe estağfurullah. Bu neymiş? X'te şampiyon. Şampiyonları. Aha. Ne yapıyorsun?
Baklava insan. Evet, kulağa tatlı geliyor ama kendisi daha da tatlı.
Ne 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 ne.
Doğduğu günden beri her katı ayrı bir lezzet, her gülüşü fıstıklı. Sabahları çayını içerken yan masadan gelen bakışları hiç umursamaz. Abi erimeyecek misin güneşte? Diye soranlara sadece bir kaş kaldırır. Soğukkanlı ama şerbetli. Bir gün Galata'da yürürken bir turist onu parmakla gösterip bu bir tatlı mı bir insan mı dedi.
Benim gibi giyenlerler var. Ne olacak şimdi?
O da çayını yudumladı ve ben hem tatlıyım hem gerçek dedi.
Aa, ketçap oluyor her yer.
Kimse onun kadar hem çıtır hem karizmatik olamaz. Güneş parladıkça daha çok parlar, rüzgar estikçe tatlı bir fıstık kokusu yayılır. İstanbul'un sokakları onsuz artık eksik.
Hey yiyoruz.
Sakın dilini uzatma, çünkü o gerçek bir baklava ve şaka kaldırmaz.
Ye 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 ye.
Ama yanında oturursan belki bir dilim dost.
Ay eğlendim.
Paylaşır. Baklava insan.
Eğlendim. <laughs> Ateş sesini kısalım. Of. Evet. Hala arkadaşlar fakiriz.
Arka plan şarkısı.
Ne alaka? Bakın. Bakın elimden de çıkartıyorum. Kıskanın. Edesya'da gidiyoruz. Esya'da bir su. Esya'da gidiyoruz. Edesya'da bir su. Bakın. Esya'da gidiyoruz. Edesya'da bir su. <laughs> Bunlar nereye gidiyor? Bana, bana. Buraları geçiyorum. Evet, burada hala da on bir saat var. on bir saat bekleyemez. Bekleyemem ben. Fakir kaldık. Abu iki bin. Çık çık çık. Pahalı burası. Çık çık. Sen nasıl kimsin lan? Kimsin sen? Kendini mi aldı ne oldu? Aa. Aa. Ana. Bir anda zengin oldum. <laughs> Benim sefillik. Şaka şaka. Ne var Allah aşkına? Ne var ne var? <laughs> Ne var Allah aşkına? Biliyorum bunu. On parça mobilya al. Bir dakika. İlk ev alabiliyor muyum? Ben iki dakika bakacağım. yirmi bin istiyor. <laughs> Sen fakiriz. Bir tane bile ev alamıyorum. <laughs> Belki bir arkadaşlar ben e, oyun dışında şey yaparım. Ah beş para. Daha zengin oldum. <laughs>
Yani
Bunu koyacağım. Bunu sakla. Bunu koy. Eh. Eh. Daha güzel. Puflara bakın, yok bir şey. Takıda yok.
Allah düştü.
Masa dediğim böyle olur. Dur lan. Masalardan. Ha, bu pet masasıymış. Geri koyayım. Başka pet masasını koyuyordum. Benim sandalye istemiyorum. Hatta şişe şişe otek arabi haşa şoka hoka umman hoka arabi İbresonda bun bun bunda ayatunda arabi haşa şoka hoka umman hoka arabi İbresonda bun bun bunda ayatunda. Ah, bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam neyse. Tamam, şurasını asacağım. Bunu da bari şuraya asayım şöyle. Böyle daha güzel. Biraz böyle kapıya koyardım. Daha güzel oluyordu. Böyle yapacağım. Yere doğru iniyor. Aa, lamba gelmiş. Ha, doğru vardı ki zaten. O üç tane halım var. Zenginim. Üç tane halısı olunca kendimi zengin zanneden ben. Part bir. Daha iyi. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu bitki mi lan? Ne bu? Nasıl bitki bu? Elektronik bitki. Elektronikini ilk defa görüyorum. Oğlum bu ayıcık mı? Bu ne Allah aşkına böyle? Böyle bir şey istemiyorum. Özel öğeler dediğimde Olimpos. Bu. Bu çok pahalı. Peri sezonu. Ay çok pahalı. Ay yeni yıl. Bir survival sezonu. Burada meydan okumalar var. Sadece şey var. Maskeli balo. Tekrar yıl dönümü. Kısa Bunları ne ara yapmışlar? Oha. Bak. Bebek eşyaları. Hello Kitty. Katırdaki tüm eşyalar zaten kullanılıyor. He. Zaten sadece bir tane Hello Kitty vardı. Burada bir değişik meslekler. Yine bunlar var. Aha. Bizimki. Bizimkiler ne? Game Watch dediğimde böyle akşam ne kapıyı kapatıyor. Baktım. Buna bakmamıştım. Ay ne güzel. Şunu alacağım. Duvarlar. Ay, ay ne güzel. Her taraf boyalı değil mi ya? Çok boyadılar. Bir de bahçeye çıkalım. Ben bahçeye oyuncak almak istiyorum. Ama buradaki şeyler çok pahalı. Oha, araba var. Tabela. Ve bahçe var. Ne? Ben bu arada oyuncaktan almak istiyorum. Ne? Ne? Başka böyle oyuncak mı olur? Acaba bundan mı alsam? Da ee, o kadar fazla şey alamıyorum. Bence bundan alsam daha iyi olur bence. Ama alamıyorum galiba. Ama aldım mı? Aldım galiba. Evet almışım.
Aa, ne güzel şeyler var. Arkadaş o kadar güzel şeyler var. Benim seçtiğim renkler. Kapı. İlk kapıyı ne renk yapacağım? Ha. Böyle olsun. Posta kutusu. Olsun. İstediğimde tek bu ağaç var. Ama bu ağacı istemiyorum. Bu ağaç olsun. Aynen bu ağaç. Çok güzel. Ödüllerim var. Uuu, on beş elmas. Bayağı iyi. Okula gitmek kalmış. Ondan sonra şu çantayı alıyormuş. Oho, ondan fazla eşya aldım galiba. Ee, başka bir şey verilmeyecek mi? Köpek. Tok tok. Hak olsun. <coughs> Evet. Hmm, ne güzel. Şort. Şort. Hmm, böyle daha, daha hızlıymış. Telefondan daha kolay gidiyor. Şimdi de okula gideceğim. Ve şu meydan okumayı tamamlayacağım. Yani görevi. Aslında meydan okuma değil. Oyunun en başta verdiği görevler. Hadi gidelim. Sonunda. Uy uy uy. Evet. Evet. Okul kostümü var. Okul kostümümüzü giyelim. Uy, bilgisayar böyle çok güzel.
Bence benim karakterim bence her türlü güzel. Sizin de karakteriniz güzel. Ama siz daha güzelsiniz. Bu neymiş bakacağım. Ee, sadece böyle mi yapıyorduk? Bu da bir şey. Sağ ol. Keşke elmas da verseydin. Heh. Üf, taşı. Erkekler işte. Kızlar taşıması olmuyor. Oturmamı istiyor bu. Ama neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ben video dışında para, elmas falan. Oha. Aa. Lan yaşkın meydan okuma tamamladı. <laughs> İnsan sarılması izin ver. Evet arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Sonuna geldik. Dur. Dansımızı yapalım. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüş görüşürüz.